Merhaba, 16 Mayıs 2024 Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Başak Burcu'ndaki bir ay geçiş sırasında odanızı temizlemek isteyebilirsiniz. Başaklar temizlik ve düzenlilikle eş anlamlıdır ve aklınıza gelen ilk şey bu olabilir. Duygularınızdan uzaklaşmak ve onlarla entelektüel bir şekilde belki bir kelime bulmacası veya zihinsel olarak uyarıcı başka bir şeyle çalışmak isteyebilirsiniz. Programınızda yapmanız gereken projeler varsa Başak Burcu'nun aklına koyduğu her şeyi eksiksiz yapma ve mükemmelleştirme ihtiyacı olduğundan bunlar büyük olasılıkla yapılacaktır. Eğer bu projeleri erteliyorsanız şimdi onları tamamlamak için iyi bir zaman olacaktır. Ay Merkür'le üçgen açı yapıyor. Transit ayın Merkür'le üçgen açı oluşturduğu gün mevcut koşullarınızla ilgili içgörüleri bütünleştirme fırsatına sahip olduğunuzdan başkalarıyla diyalog kurmanın yanı sıra kendi kendinize düşünmek için de iyi bir zamandır. Bir arkadaşınızla dışarıda bir şeyler atıştırmak ya da bir şeyler içmek için güzel bir gün olabilir. Duygularınız hakkında konuşmak için normalden daha kolay bir zamandır. Olan biten her şey hakkında konuşma şansı bulabileceksiniz. Ayrıca günlük yazmak veya yürüyüş yaparken hayatınızı düşünmek için de zaman ayırmak için güçlü bir gün olabilir. Sadece bugün gerçekten nasıl hissettiğinize dair net bir fikir edinmekle kalmayacak. Aynı zamanda duygularınızın altında yatan sorunlara da açıklık getirebileceksiniz. Bugün halka açık bir sunum ya da izleyiciler üzerinde iyi bir izlenim bırakmak istediğiniz herhangi bir etkinlik planlamak için de iyi bir gün. Güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.